Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza bağlı sürekli izleme merkezinde bulunmaktayız. Bizler burada hava kalitemizle ilgili yaptığımız çalışmalar konusunda sizlere bilgi vermek istiyoruz.
Bu merkezimizde her türlü çevresel veriye ilişkin e, izlemeleri ve raporlamaları yapıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağımız. Türkiye'nin tamamında seksen bir ilimize yayılmış durumda üç yüz altmış adet istasyondan oluşan Ulusal Hava Kalitesi İzleme Ağımızda Türkiye'nin tamamında hava kalitesini an be an takip ediyoruz. Halkımızın soluduğu havanın kalitesini bilmesi adına onların erişimine sunmak için e, Hava İzleme nokta gov nokta tr internet adresimizden ve geliştirmiş olduğumuz mobil uygulamalar ile de cep telefonlarından halkımızın erişimine sunuyoruz. Biz e, çeşitli kategorilerde o anki hava kalitesi seviyesini renklendiriyoruz. İyi, orta, hassas, sağlıksız, kötü ya da tehlikeli şeklinde. Anlık olarak izlediğimiz parametrelerin dışında da kirlilik problemi olan bir yerde numuneler toplanıp laboratuvarımıza getiriliyor ve orada daha detaylı, anlık olarak ölçülemeyen parametreler bakılıyor.
İzlemeden gelen, istasyonlardan gelen hava kalitesi ölçüm sonuçlarını önce kalite kontrol sürecinden geçiriyoruz, arkasından raporluyoruz. Raporlamaktaki amacımız hava kirliliğine neden olan kaynakları ve oranlarını belirleyip bu konuda tedbir alacak e, karar desteklerine sonuçlarını vermek. Hava kalitesi izleme istasyonundan gelen sonuçları analiz edip zamansal ve mekansal olarak analizlerini yapıp neden olan kaynağı belirleme işini içeren raporlama işini yürütüyoruz biz. İstasyonun temsil alanındaki neden olan kirlilik kaynağını detaylı olarak analiz ederken zamansal değişimi kullanıyoruz. Zamansal değişiminde yıllara göre değişimi, aylık değişimleri, bunun aylık değişimde yaz ve kışa göre farklılıkları, saatlik değişimine varıncaya kadar veriyi analiz ediyoruz. Burada yönetmelikte verilen her kirletici parametre için limit değerlerin aşılıp aşılmadığını değerlendirip analiz ediyoruz. Kış mevsiminde hem kış mevsimi, kış mevsimine girmeden önce olmak üzere raporluyoruz ve il müdürlüklerimize gönderiyoruz.
Bakanlığımızca çevrenin etkin bir şekilde korunmasını sağlamak üzere izleme ve raporlamanın yanı sıra tesis ve faaliyetlerin çevre mevzuatında belirtilen yükümlülükleri yerine getirip getirmediğini kontrol amacıyla saha ziyaretleri ve çevre denetimleri gerçekleştiriyoruz. Bu denetimlerde tesislerin ÇED süreçlerinde, çevre izin süreçlerinde vermiş oldukları e, taahhütlere, izin koşullarına uygun olarak faaliyet gösterip göstermediğini kontrol ediyoruz. Bugün de bu tesiste hava emisyonu konusunda kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Bakanlığımızca atık, hava, su, toprak gibi bütün çevresel unsurların bir arada ele alındığı birleşik çevre denetimlerimiz var. Bunun yanı sıra risk değerlendirme yöntemiyle planlı denetimlerimiz var. Aynı zamanda şikayet, ihbar gibi durumlarda gerçekleştirdiğimiz ani çevre denetimlerimiz.
Bakanlığımızca yayımlanan yönetmelik ve genelge çerçevesinde şehirlerimizde hava kalitesi yönetimine ilişkin çalışmalar sürdürüyoruz. Toplanan emisyon envanterine esas verilerimiz şehirlerdeki aktivite bilgilerini içeriyor. Evsel ısınma, sanayi, motorlu kara taşıtları ve toplamda ulaşım verilerine esas aktivite verileri emisyon envanterinde toplanıyor. Bu emisyon envanteri sonrasında modelleme çalışmalarına geçiyoruz. Modelleme sonucunda ulusal, bölgesel ve yerel ölçekte haritalar elde ediyoruz. Aynı zamanda elde edilen haritalardan illerimizde temiz hava eylem planlarının hazırlanmasına yönelik eylemler belirliyoruz. Bu haritalar karar destek mekanizması için de bakanlığımızın stratejik çalışmalarına altlık sunmak için kullanılıyor. Motorlu kara taşıtlarından kaynaklanan emisyonların elektronik izlenmesi için de bakanlığımızın çalışmaları faaliyette. İllerimizde buna ilişkin elektronik denetim anlık olarak ekranlara yansıyacak şekilde yürütülüyor.